Umut kardeşimdeyiz.
Evet abi, şimdi
Midye kancaya nasıl takılır?
şöyle bir sömek midyemizi aldık elimize. Midyenin içinden kancaya takabileceğimiz boyutta olanları içinden seçiyoruz. Birazcık akıntı varmış sağa doğru. Öyle bir söyledi yan tekneden. O yüzden attık. Midyeyi şöyle bir tık parlatacağız. Yani şu şekilde olması bizim için yeterli. Olabildiğince temiz olması yeterli. Midyenin bir düz bir kavisli tarafı var. İki parmağımızın arasına alıyoruz. Şöyle az bir şey bastırınca ağzını şöyle kibardan açıyor. Hemen kancamı aldım. Birazcık bastırdım. Kancayı içeri veriyorum, bırakıyorum. Midye zaten ağzını kapattığı için midyenin kendi kası tutuyor onu.
Bitti.
O yüzden midyelerin canlı sağlam olması gerekiyor. Buradan saktık, gönderdik. Bitti. Bu kadar.
Harika. Vay be.
Burayı gör.